Şimdi konuğumuz var, eğitim uzmanı Salim Ünsal Gece Bülteni'nde bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Buket Hanım.
Konumuz TEOG, temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavı çarşamba günü başlıyor. Sınavda nelere dikkat etmek gerekiyor? Sorularımız bu yönde olacak. Veliler dikkat diyelim. Ee, ilk olarak sormak istediğim nokta, sınavlarda dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var ve e, özellikle e, bu yıl bakanlık ek kılavuza dikkat edilmesi gerekenleri sıraladı. Mesela diyorlar ki cevap kağıdında yapılan küçük bir karalama bile sınavın geçersiz sayılmasına neden olabilir. Bunun gibi küçük noktalar ama önemli noktalar var değil mi?
Evet, e, bu e, hemen her merkezi sınavda dikkate alınması gereken e, aslında temel birbirine benzeyen şeyler bu. Gerek TEOG'da, gerekse Y G S ve L Y S gibi sınavların tamamında e, bu hususlara dikkat etmek gerekir. Örneğin kodlama disiplini bakımından doğru kodlama alışkanlıklarını kazanmak artı e, ve e, burada özellikle sınav kağıdını e, bu anlamda çok temiz bir şekilde e, doldurmak ve teslim etmek. Bunun dışında sınava gelirken gerekli evrakları getirmek, kalem bulundurmak, silgi bulundurmak vesaire gibi. E, sınav anında e, kodlanması gereken kitapçık bilgilerini kodlamak, e, doğru e, yeri e, kodlamak. Bunlar tabii ki sınavın, bu tip merkezi sınavların daha çok e, dikkate alınması gereken, sınav anında dikkate alınması gereken önemli unsurlarından birisi. E, tabii TEOG e, bildiğiniz gibi üç, son üç yıldır yapılan bir sınav. Ondan önce S B S şeklinde yapılan ve tek bir oturumda tamamlanan bir sınavken e, son üç yıldır bunlar e, bir sürece yayılmış durumda. Aslında birazcık daha öğrencileri rahatlatan bir sınav diye de adlandırabiliriz. E, öğrencilerin bu hafta yirmi beş ve yirmi altı Kasım tarihlerinde girecekleri sınavı. E, iki ayrı günde ve üç ayrı oturum olmak üzere toplamda e, altı ayrı oturumda tamamlanacak olan bir sınav.
Oturum. Hı hı.
Bu açıdan
Bu daha rahatlatan bir şey mi psikolojiyi?
e, şu açıdan rahatlatan bir şey, öğrencilerin tabii ki sınav anında bütün bir e, eğitim sürecinin e, sonucunu tek bir zaman dilimine sıkıştırmaktan daha rahatlatan bir e, sonuç elbette. E, böyle olduğunda öğrencilerin şu e, kolaylığı var. Özellikle öğrenciler e, böyle bir sınavda daha örneğin bir oturumda birazcık daha zorlandıklarında, birazcık daha konsantrasyon bozukluğu yaşadıklarında, motivasyonları kaybolduğunda en azından bir diğer oturumda bunu telafi edebilme imkanını yakalayabiliyorlar. Sınav sayısını ne kadar azaltırsak baskıyı o kadar yükseltmiş oluyoruz. Sınav sayısı arttıkça bu baskıyı biraz daha öğrenciler daha az hissedebiliyorlar üzerlerinde.
Peki şunu da belirtelim, ondan sonra başka sorulara da geçeceğiz. Öğrenciler bilgisayar özelliği bulunan her türlü cihaz, saat fonksiyonu dışında özellikleri bulunan saatlerle sözlük, hesap cetveli, hesap makinesi, çağrı cihazı, cep telefonu, telsiz, radyo, herhangi bir iletişim aracıyla sınava alınmayacak.
Evet.
Sonra problem yaşamayınız efendim.
Evet.
En çok hangi hataları gözlemliyorsunuz TEOG'da öğrencilerin yaptığı? Yani nelere dikkat etsinler, veliler hangi konularda uyarsınlar?
Evet.
E, tabii ki öğrencilerin e, özellikle bu tip merkezi sınavlarda en çok dikkat etmeleri gereken hususların başında e, bu sınava iyi motive olmak geliyor. E, bu sınavı çok zihinlerinde büyütmeden, e, genel olarak şimdiye kadar girdikleri yazılı sınavlarına eşdeğer bir sınav olarak algılamaları ve kabul etmeleri gerekiyor ve ona, onun üzerinden daha çok yorumlamaları gerekiyor. Ee, özellikle sınav öncesinde yapılan hatalar daha çok bu sınava hazırlıkla ilgili hatalar. Biz genel olarak sınavı son dakikada hazırlanmaya alışmış bir ulusun evlatları e, olduğumuz için daha çok son zamanlarda çalışmaya ağırlık veriyoruz. E, tabii ki bu süreç içerisinde uzun vadeli hazırlık gerektiren bir sınav olduğundan dolayı e, bu hazırlık sürecini biraz zamana yaymak ve o doğrultuda e, gelişim sağlamak gerekiyor. İkinci olarak sınav öncesinde sınava beklentiden fazla bir anlam vermek, daha büyük bir anlamla sınavı e, anlamlandırmak gerçekten bu da öğrenciyi motivasyon ve e, kaygı anlamında e, oldukça zor bir duruma sokabiliyor. E, bu sınavı genel olarak biraz daha rutin sınavların e, bir parçasıymış gibi algılamakta yarar var. Ee, özellikle bazı derslere karşı önyargılar tabii ki çocukların en büyük zaaflarından birisi. Ee, ülkemizde doğal olarak sayısal derslere karşı ne yazık ki e, çok istendik bir durumda değiliz. Matematik ve matematik ve fen gibi dersleri ya biz öğretmeyi başaramıyoruz ya çocuklar bunu bu anlamda öğrenmeyi başaramıyorlar veyahut da geçmişten bugüne gelen bir algı var ve o algıyı değiştirmek için çok büyük çaba sarf etmiyoruz.
Neden?
Aslında e, biz ulus olarak yetenekli e, çocukların olduğu bir ulusuz ama Ee, özellikle sayısal anlamda bunu ne yazık ki sahaya yansıtamıyoruz. Biraz, biraz belki bunu söylemek lazım. Ee, ben bunun daha çok önyargılardan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani sadece o derslerin özelliğinden veya o anlamdaki yeteneğimizin azlığından değil, biraz e, o derslere karşı önyargılı yaklaşmaktan ve o dersleri belki biraz uygulama sahasında çok fazla yansıtamamaktan kaynaklanıyor olabilir.
Ya yetenek bir nokta yetenek varsa vardır, yoktur yoktur deyip geçmemek mi gerekiyor? Yani hani e, o yeteneği ortaya mı çıkartmak gerekiyor?
Evet, evet. Onu geliştirebilecek bir takım e, faaliyetleri özellikle belki okullarda çok fazla yapamıyor olabiliriz. Yani e, işte fen dersleriyle ilgili özellikle e, belki daha çok uygulama, daha çok laboratuvar çalışması yapılabilse e, bu anlamda belki çocuklar daha başarılı olacaklar. Onu hayatlarının orada da derste anlatılan soyut bilgileri hayatlarının bir parçasında e, belki de anlamlandırabilecekler. E,
Peki şimdi son gün kaldı, e, salı günü yani. Şimdi bugün bu saatlerde artık uyuyorlardır ve bundan sonra uyuyacaklardır. Biz velilere hitap ettiğimizi düşünüyoruz <laughs> efendim.
herhalde bu saatler, evet.
E, salı günü ne yapsınlar yarın? Çalışsınlar mı, çalışmasınlar mı?
Yani şöyle ifade etmek lazım. Aslında bu sınava tabii ki çok az bir zaman kala yapılan yeni öğrenmelerin sınav anında çok büyük bir faydasının olmadığını söylemek lazım. Özellikle psikoloji biliminin, eğitim psikolojisi biliminin en önemli üzerinde durduğu hususlardan birisi Pekiştirilmemiş bir öğrenme, sonradan yapılmış bir öğrenme, önceki öğrenmelerin üzerine gelerek ne yazık ki e, önceki öğrendiklerimizin de doğru kullanılamaması gibi bir durum ortaya çıkarabilir. O nedenle yarın yapılacak çalışma daha çok bir yeni bilgi edinmek ve öğrenmekten ziyade daha önce öğrendiği bilgilerin tekrarı mahiyetinde belki çocuklar işte test çözerek zamanlarını biraz değerlendirebilirler ama çalışmaya artık ara vermeleri, hadi son dakika şunu da öğreneyim dememeleri gerekir. Özellikle yarın e, öğleden sonra akşam üzeri e, dur bakayım biraz bir şeyler daha çalışayım, belki sınavda bir şeyler daha yaparım diye yapılan her çalışma sınava ne yazık ki olumsuz yansıyacaktır. O nedenle mümkün olduğunca yarını ya dinlenerek veya tekrara mahiyetindeki testler çözerek de değerlendirebilirler.
Okul başarı puanlarındaki adaletsizlik tartışmalarına ilişkin neler söylersiniz?
Ee, tabii ki e, ülkemizde e, çok farklı düzeyde e, aslında aynı tür ama çok farklı eğitim niteliğine sahip, çok farklı düzeyde okulların olduğunu söylemek mümkün. Ülkemiz bu anlamda gerçekten çok farklı okul çeşitliliğini beraberinde getiriyor. E, dolayısıyla okul başarıları, başarısıyla ilgili değerlendirme yaptığımızda elbette ki başarı seviyesi düşük olan okullarla başarı seviyesi yüksek olan okullar arasındaki alınan notlar itibariyle çok büyük farkların olmadığını görüyoruz. Bu da doğal olarak çok başarılı okullarda okuyan öğrencilerin e, bu anlamda biraz haksızlıkla karşı karşıya kaldıklarını e, gözlemlemek mümkün. E, ama okul başarısıyla ilgili olarak esas bu sınavda zaten dikkat etmeleri gereken husustan birisi de bu zaten. E, yerleştirmeye esas puan dediğimiz puanın yüzde yetmişlik kısmını yarın ve Nisan ayında girecekleri sınav oluşturuyor. Yani asıl e, işin büyük kısmını burada hallediyorlar öğrenciler. Dolayısıyla okul puanlarının bu kadar büyük bir etkinliğinin olmadığını söyleyebiliriz.
Olmadığını düşünüyorsunuz.
O nedenle yarınki sınava özellikle bu açıdan belki biraz önem vermek çok daha sağlıklı olacaktır.
Ee, yabancı kolejler hangi puanlarla öğrenci alacak?
Ee, e, tabii yabancı kolejler doğrudan e, TEOG'da elde edilen puanları değil, o e, TEOG'da girilen sınavlardan birkaç tanesini kullanarak e, bu anlamda öğrencilerin performanslarını ölçüyorlar. E, geçtiğimiz yıllarda e, Türkçe, matematik ve fen bilimleri gibi testlerden elde edilen e, netler doğrultusunda onlara yeni bir puan hesaplanıyordu ve yabancı e, okullar daha çok onlarla öğrenci alıyorlardı. Ama onun dışındaki tüm Anadolu liseleri, tüm fen liseleri, tüm sosyal bilimler liseleri veya tüm e, meslek liseleri, Anadolu meslek liseleri e, yarın e, ve daha doğrusu e, yirmi beş yirmi altı Kasım tarihinde girilecek e, sınavlar ve e, yirmi yedi yirmi sekiz Nisan tarihinde girilecek sınavların performansına göre öğrenci alacaklar.
Son olarak çok fazla öğrencinin tam puan alması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu neden oluyor sizce?
E, bunun sebebi şu, eğer sınavlar beklenti, beklenenden çok daha kolay sorulardan oluşuyorsa e, orada çok fazla sayıda öğrenci doğru yapar ve bu da daha fazla öğrencinin daha yüksek puan alması, yani tam puan alması anlamına gelir ki bu ölçme ve değerlendirme bakımından çok objektif bir ölçme değerlendirme kriteri değildir. Genel olarak e, öğrencilerin e, belli bir başarı düzeyinde onları eleyebilmek ve sıralayabilmek için e, sınavın e, hem kolay hem de zor soruların dengeli bir şekilde dağıtılmış olması gerekir. E, Bunu özellikle S B S'nin son yapıldığı yıl biz çok yoğun bir şekilde görmüştük ama TEOG'da o kadar fazla göremeyebiliyoruz. O nedenle ben sınavın zorluk veya kolaylık derecesi bakımından öğrencilerin de çok kaygıya kapılmamasını tavsiye ediyorum. Eğer sınav çok kolay olursa çok fazla öğrenci yüksek puanlar alarak sıralamada çok daha istemedikleri yerlere karşı karşıya kalacaklardır. Çok zor sorular sorulursa da bu sefer zor soruların puansal katkısı yüksek olacaktır ve sıralamada daha az netler yaparak daha yüksek, iyi sıralara ulaşabileceklerdir. O nedenle öğrencilerin sınavın zorluğu ve kolaylığı konusunda çok fazla takılmamalarını tavsiye ediyorum.
Sayın Salim Ünsal, çok teşekkür ediyorum gece bültenine katılımınız için. Şimdiden başarılar dileyelim burada e, TEOG'da e, ter dökecek öğrencilere sizinle birlikte ve kısa bir ara diyelim.
Ben teşekkür ederim.